Ladies and gentlemen'lar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Starlight Princess'teyiz. Bakalım kaç para kazanıyoruz. 709 bin lira var hesabımda. Hemen böyle alıyoruz arkadaşlar. Bam diye. Scatter. Scatter, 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 scatter. Free spins. Evet canım benim, teşekkür ederim. 15 tane free spin'imizi alıyoruz. Bonusumuz başlarken arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hesabımda 709 bin lira vardı. Sonuç olarak bakacağız arkadaşlar kaç paraya katlayabileceğimizi. Aha. Yapıyorsun bu işi bak prenses. <laughs> Oğlum bak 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 2400'lük ekran. Lan oğlum bak bak sen şu işe ya. Ohohoho. Nice. 34 bin liraya alıyoruz arkadaşlar tek spinde. Yani bakalım bir güzel kazan. Tabii de vermez burada kazanç. Çarpan atmaz ki. Yok, sadece orada güzel parayı verdi. Geri kalan da yeşil sıkıştıramadı. Neyse okeyiz. Alabildiğimizi alalım arkadaşlar. Zararın neresinden dönersek kârdır değil mi? Vallahi güzel başlamıştı. Dedim ki buradan amına koyayım 100 binler koparacağız. Ama prenses işte yapıyor amına koyayım. Karı değil mi? Hadi. Lan at işte çarpanı. Güzel oynuyorsun. Amına koyduğumun oğlu. 43 bin lirayla bitiriyoruz arkadaşlar. Fena değil. Gerçekten fena değil. Çok daha fazla zarara girebilirdik. <clears throat> Burada zararımız çok ağır değil. Oyabilirdi yani. 50 bin liraya 2 bin lira mı vermedi bazen biliyorsunuz. Okeyiz yani. En azından paramızı geri almış olarak sayıyorum ben onu. 5x. Hemen 1'de 1. Okey. Nice. Oğlum bak burada güzel devam ediyor. Aa, 4x'imiz yine geliyor buraya. Sarılardan. <laughs> Güneşler oğlum bak bir x daha at buraya lütfen ya. Yine çok iyiyiz. Yine çok iyiyiz arkadaşlar. 78 bin lira geliyor arkadaşlar tek spinden. Nice yavrum benim ya. Bak burada devam et ama. Durma. Lütfen durma. Durma ya. Abi durma amına koyayım. Orospu çocuğu. Senin yapacağın oyunu ben sikeyim amına kodumun prensesi ya.
Aman fazla para kazandırma amına kodumun orospusu. Hadi. Bak sen şu maviler. Güzel attı ha bak, güzel attı. O çarpanı güzel attı. Vallahi güzel attı. Çok iyi attı. 93 bin lirayla çıkıyoruz arkadaşlar buradaki bonusumuzdan. Çok güzel. Yine devam ediyoruz. Bakalım toplam olarak buradan kaç para koparabileceği yok. Nice. Yeşiller. Prensesim. Bak güzel atıyor ikisleri de. Ay gelir mi iki tane ekrana? Bir tane at. Bir tane lütfen, bir tane gelsin. Nice be. Nice amına koyayım. Oğlum sen bir tanesi. Oğlum oynadı mı? Güzel oynuyor ya. Güzel oynadı mı? Harbiden oynuyor. 30 bin lira geliyor arkadaşlar buradan. Bak lütfen durmadan devam et şimdi. Ay. Ben senin ellerinden öpeyim prensesim. Bak şimdi bak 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 45 bin yaptık. 10 tane spin var geriye. Şu anda paranın içinden geçmesi lazım normalde ama normalde yani. Dede olsaydı çoktan içinden geçmiştik paranın. <laughs> 2600. Ay abi buraya. Güzelim hadi güzelim. Hadi bir tanecim. Ya senin amına sikeyim orospu karı. Sarı. Yeşil. Gelmez. Yeşillerimiz gelmedi. Tamam. 55 bin 55 bin lira arkadaşlar. Ah. Maviler gelir mi? Yıldızlar gelir. Yıldız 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 kalp. Nice be. Kalp de atar bu iki tane şimdi. Atmadı. Yine okeyiz. Tamam. Yine okeyiz. <laughs> Bir 100 bin lira da buradan geliyor. Bir 100 bin liramız da buradan geliyor ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok merak ediyorum bir tane daha alsam mı? Neyse arkadaşlar 788 yaptık. Kazancımız tam 80 bin lira.